Ya açsana şu kapıyı.
Hadi sür bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Pusat. Bugün sizlerle beraber kötü yorum yedim. Sonra kötü yorum, sonra kötü yorum bu de, orada yazdı. Pusat sen kötüsün falan diye bu yorumu gördüm. Ben de ona sinirlenip ne diyorsun lan sen kötü yor, kötü müyüm? Sen bir manyaksın dedim. Sonra da Mary'e bir de Nur'a attı bu yorumu. Size göstereceğim arkadaşlar bunları. Şimdi arkadaşlar buraya giriyorum, tamam mı bak. Buraya girdikten sonra Mary'e on tane abone verdim. Ama bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Oraya oraya gene gene kötü gene oraya kötü yorum atmış. Mary sen kötüsün diye öyle bir yorum attı. Sonra bir sonra baktığımda da Nur'a Nur'a bak sonra baktığımda da şimdi bak Nur şimdi az önce bir dakika bir dakika. Sonra Nur'a bakıyorum, tamam mı? Nur'a baktıktan sonra yok oğlum ya, orada değil. Şimdi şaro, sarhoş olduğum şakası yapacağım falan şey yapacağım. Şöyle tost. Oğlum nerede bu? Ananı telif yiyeceğim abi ya. Telif yiyeceğim, telif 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 yiyeceğim. Telif yiyeceğim. Vallahi acayip telif yiyeceğim bak. Sobeti sobet geçişimi geçişimi yok, al. Şimdi bak sarhoş ekibinden böyle şey yaptım, tamam mı? Saro şimdi bak bunlar sarhoş şakası yaptı. Ben oraya iki tane yorum bıraktım. Maria hasta Maria hastalık şakası yapar mısın diye yorum attım ama hastalık şakası hasta şakası yapmadı. Nur sadece hep short atıyordu. Sonra bu yorumu gördüm. Dur bir dakika, yeniden göstereyim size. Yok galiba. Atmamış, atmamış bence. Bunu atmış galiba. Herhalde. Bilmiyorum.
Haziran gecesi
Atmamış arkadaşlar. Neyse.
Yüz yıl önce senin gibi gözleri olan bir kız.
Sadece bende bende kötü yorum oldu. Maria da oldu sadece.
Nerede?
Can, canlı yayını açtım birazcık ama.
Gider gitmez seni benim
Bir canlı yayını açtım ama bu bu kişi bu kişi olduğu için tabii. O kadar kötü yorum yedim ki, o kadar bir tane kötü yorum yedim zaten. Bir tane kötü yorum yedim zaten.
Bak sana birine vereceğim telefonu.
Zo- sonra bu kötü yorumu görer görmez vallahi bayağı sinirlendim.
E getirin nikahtan önce Öptürecektim ama azıcık acelemiz var.
Arkadaşlar bu arada size kötü bir haberim var.
Malum sesini duydum. Gelirsen evleneceğim yarın sabah.
Ben YouTube ben şimdi Gacha Gacha Pusat Kurtu kanalını bırakıyorum. Maalesef o kanalı bir daha kullanmayacağım.
Sen de kimsin ya?
Sadece bu bir kanalı kullanacağım arkadaşlar. O zaman sadece bu sadece bu kanalı yemin ederim bırakacağım yani.
Çok mersi. Siz nasılsınız? Kaç yaşındasın yavrucuğum sen?
Şundan bahsediyorum şöyle. Yazalım bunu.
Sana ne abi bizde yaşından?
Şöyle Gacha Pusat yazıyorum şöyle.
Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar sadece sadece şu şu kanalı bırakacağım.
Çok güzel.
Yani şu kanalı bırakacağım.
Pasaport işleri falan.
Dur göstereyim size.
Tekneyle dolaşacağız. Balayına çıkıyorum abi.
Şundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Şu Pusat T R Gacha ile şu Pusat Gacha T R ile V S attım bu arada ama o artık video çekmiyor yani.
Sen vakıf olamadın hala konuya ama ben yarın sabah evleniyorum ciddi ciddi. Neyin doğru oldu ki evlenmen diyor seni asıl? İyi, ne diyeyim sana?
Orada Japonca onda Japonya İmparatorluğu var, neyse ya.
Bana bak. Baran hemen yanıma geliyorsun.
Oğlum nerede? Oğlum nerede bu kanal?
Düğünü falan.
iki saattir bulamıyorum.
Evlilik mevlilik yok öyle.
Nerede bu? Kurt yazacağım bakalım çıkırsa.
Mutluluklar kardeşim. Sana söylemiştim.
Kurt yazdım bakalım.
Evet abi.
Evet.
Dediğin çıktı.
Arkadaşlar bu, bu kanalı artık bırakıyorum çünkü kanalda çok abone çok e, izlenme kasamıyorum.
Bulutlar aralandı ve çok güzel bir görüşürüz.
Abonem olmuyor. Bu kanalı direkt bırakıyorum. O zaman hoşça kalın ve bombalama bay bay.